Şöyle gold pigmentli bir renk alıyorum. Aydınlatıcınızı da kullanabilirsiniz. Alt kirpiklerime geçeceğim bunu. Aynı rengi şu göz kapaklarıma da geçiyorum. Umarım yetişirim ya. Böyle benimle hazırlan videosu çekmek istedim. Sizlere de göstermek istedim. Böyle hızlı hızlı makyajımı nasıl yapıyorum diye. Umarım videoyu çıkarabilirim. Şimdi katlanma bölgesine hafiften biraz bir renk katmak istiyorum. O yüzden Essence'in bronzerını alıyorum. Çok uygun fiyatlı bir bronzer ama çok iyi. O yüzden bunu kesinlikle alın. Uygun fiyatlı ürünlerle makyaj yapıyorum videolarımda. Zaten görürsünüz, bu bronzerı çok severek kullanıyorum. Allah'ım <laughs> şu an böyle çok garip makyaj yapıyorum. Asla fırçayı böyle tutmuyorum aslında da. Şöyle turuncumsu, zorlandım söylerken. Bir allık alıyorum. Tekrarlamayacağım. <laughs> Bir allık alıyorum bu renkte. Ve bunu şöyle şuraya koyuyorum. Şu an bayağı kameranın içine girdim gibi <laughs> hissediyorum. Birazdan böyle şey ekrandan çıkıyormuşum. Yanınıza geliyormuşum falan. Evet. Güzel oldu bence. <laughs> Kendimizi böyle motive edelim. Bence çok güzel oldu. Harika görünüyoruz falan. Yok şaka. Bence berbat. <laughs> Bence berbat ötesi oldu da neyse. 2 saattir kirpik kıvırcımı arıyorum. Ben genelde böyle bir şeyleri hızlı yapmaya çalıştığım zaman hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir şey istediğim gibi akmıyor. O yüzden en iyisi yavaş yapayım. Ya 2 saattir şunu arıyorum.
Bu arada sadece üst kirpiklere rimel geçeceğiz. Bu arada rimel olarak Maybelline Sky High kullanıyorum. Bir kat daha geçeceğim. Göz altlarımı da hemen sabitlemek istedim. Çünkü çok böyle şey duruyor. Çukur çukur duruyor. Nasıl yapalım? Şöyle yukarıya bakayım. Anında fark ediyor. Görüyor musunuz farkı? Burayı şimdi biraz uyguladım ve anında orası böyle düzeldi. Harika bir şey. Burada uygulayalım. Bu arada saate baktım. Bir 40 dakikamız falan var. 40 dakika sonra evden çıkarım. Böyle ufak bir beyaz kalemle geçmek istiyorum. Çok hafif. Şu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Dudaklarımı hafiften biraz pembeleştirmek istiyorum. O yüzden pembe bir dudak kalemi aldım. Tekrardan böyle çerçeveliyorum. Ve hafiften içini de şöyle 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 doldurabilirsiniz. Parmağımla onu dağıtıyorum. Şöyle. Bu arada bu Chanel'in aydınlatıcısı. Şöyle elmacık kemiklerime geçiyorum. Hafiften burnunuza geçebilirsiniz. Alnınıza geçebilirsiniz. Çenenize geçebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi sıra geldi saçlara. Saçlarımı dün yıkadım. Dün duş aldım ama taramadım. Şu an <laughs> görseniz yani bir de tarasam şimdi yani inanılmaz olacaklar. Böyle şişecek falan. Ama çok fazla zamanım olmadığı için videonun başından beri <laughs> bunu söylüyorum. Çok fazla zamanım yok. Hızlı hazırlanmam gerek. Nivea'nın şu ürününü kullanacağım. Zaten saçlarım kıvırcık olduğu için çok hızlı bir şekilde saçlarımı tekrardan kıvırcık hale getirebileceğim. Yani çok böyle sağlıklı bir kıvırcık olacak. Şu an saçlarımı açıp tarasam inanılmaz bir görüntü <laughs> ortaya çıkar. O yüzden çözümü bunda buldum. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şu an çok kötü durumda. Şimdi bunu ilk önce tarayacağım. Taram nerede? Saçlarımı taradım. Gördüğünüz gibi baya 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 kabardı. Şimdi bu köpüğü uygulayacağız saçlarımıza ve saçlarımız eski haline dönecek. Çalkalıyorum. Sonra Köpüğümüzü alıyoruz ve <laughs> saçlarımıza şöyle uyguluyoruz. Ben ilk önce komple ıslatıyorum saçlarımı bu köpükle. Sonrasından şöyle alttan yukarıya doğru böyle yoğuruyorum saçlarımı, öyle mi deniliyor? Ama bayağı köpük kullanıyorum ben. Çünkü saçlarım uzun. O yüzden fazla fazla köpük kullanmam gerekiyor. Bunu her gün yapıyor muyum? Hayır, bunu her gün yapmıyorum. Genelde böyle çok fazla acelem olduğu zamanlarda, saçım böyle çok kötü göründüğü zamanlarda direkt saçlarıma uyguluyorum bunu. Hani ısı kullanamıyorsam o an ya da ne bileyim saçlarımı dediğim gibi taramamışsam bir gün boyunca. Çünkü saçlarımı direkt duştan sonra taramadığım zaman direkt kabarıyor arkadaşlar. Yani direkt kabarıyor derken ertesi gün taradığım zaman direkt kabarıyor. O yüzden duştan sonra saç taramak benim için bir must. Şöyle ilk önce komple tüm kafamı bununla ıslatıyorum. Yani saçlarımı. Saçlar komple ıslandı arkadaşlar. Şöyle alıyorum tekrardan şu köpüğümü. Daha ufak bir bölüm alıyorum. Bir kısım alıyorum ve şöyle alttan yukarıya doğru bunu bastırıyorum. Şu öndeki saçlarımı kestiğime o kadar pişmanım ki. <laughs> Maşa yaptığım zaman çok garip duruyor. Keşke kesmeseydim. Bayağı da kesmiştim. Bakar mısınız? Güzel durmuyor bence. Şu önlere de biraz yoğunluk vereceğim. Oralar biraz şey kaldı, düz kaldı. Buraya da biraz uyguluyorum. Sonra tekrardan alttan yukarıya doğru.
Ve saçlarımız da hazır. Şimdi sıra kıyafetlerde. Çok hızlı böyle pratik bir şey oldu bence. Sizin de benim gibi kıvırcık saçlarınız varsa ve duştan sonra taramayı unutuyorsanız ya da üşeniyorsanız, taradıktan sonra da saçlarınız kabarıyorsa ve ısı kullanmak istemiyorsanız bu ürünü kesinlikle alın, kullanın. Şimdi gün ışığında makyajımız bu şekilde. Bu arada arkada çok fazla kıyafet var biliyorum. Bugün odamı toplayamadım. Birazdan halledeceğim onları. Gün ışığında makyajımız bu şekilde. Saçlarımız da bu şekilde oldu. Bu aralar yeşile çok taktım. Beni Instagram'dan takip eden biliyordur. Yeşil hastasıyım şu sıralar. O yüzden şöyle yeşil bir üst giydim. Saçlarda çok emin değilim. Böyle mi bıraksam yoksa bu tokayla sabitlesem mi? Ona daha karar veremedim ama makyajım çok iyi olmamış mı? Tam böyle ilkbahar makyajı.
Giydiğimi de hemen sizlere göstereyim. Bu arada saçlarım bu şekilde böyle kalacak sanırım. Bilmiyorum farklı yapar mıyım? Daha emin değilim ama şu an için böyle. Üzerime yeşil bir şey giydim. Altına siyah bir jean tercih ettim. Bu jean Bershka'dan high waist ama şöyle yanlarında yırtmaçları var ve yeşil bir çanta alacağım. Birazdan boydan görüntüsünü ya şuraya ya da şuraya eklemiş olurum. Boydan olaraktan da görürsünüz. Böyle aşağı indirdiğim zaman çok fazla belli olmuyor diye düşünüyorum. Her neyse öyle. Çantam da tekrardan yeşil, tam üzerime uyuyor. Güzel bir kombin oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada makyajım gün ışığında daha güzel göründü. Yani stüdyo ışıklarında çok güzel görünmüyordu ama böyle daha iyi oldu. Böyle daha çok hoşuma gitti diyebilirim.
Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Ya da herhangi görmek istediğiniz bir video varsa yorum olaraktan yorum kısmına bırakabilirsiniz. Seve seve onları da çekerim. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.